Şuradan bir ayı gelse ne yapar bana? Yer beni. Çok güzel bir yere götüreceğim sizi. Hadi gelin gidiyoruz. Yani Rize gibi bir yerdeysen köylere çıkacaksın. Yani köyler gibi var mı ya? Evet, molamızı verdik. Birazcık dedim. Rampa çıktık çünkü motor ısındı. Yavaş çıktığım için yoruldu. Mola verelim, hem de etrafı göstereyim size. Şuradan bir ayı gelse ne yapar bana? Yer beni. Bakın ne kadar çayeline bakın. Şuradan birazcık gözüküyor. Sanırım güzel bir manzaralı bir yere çıkıyoruz. Güzel. Devam ediyoruz. Fisika. Kaçtı be. Geçerim seni ha. Hadi yarışalım. Haydi. Şimdi önümde iki tane yol çıktı. Biri Musa Dağı, Demirhisar, biri Limanköy. Buradan gidiyorum, vazgeçtim. Buradan. Arkadaşlar gitgide manzara daha da güzelleşiyor. Şuraya bir bakın. Çok güzel. Hedefe az kaldı galiba. Bayağı rüzgar var ya. Oo. Devam edelim şuradan gidelim.
Ama hava gerçekten soğudu buralarda. Zirvedeyiz arkadaşlar, geldik. Şu anda en zirve noktadayız. Videomuz bu kadardı. Ben korkuyorum ve dönüyorum. Şuraya çıkmak istedim ama yolunu bulamadım. Motorla gidemedim o yüzden. Eğlenceliydi, güzeldi. Keyif aldım. Şu yukarıda sanki biri var mı? Yok, rüzgardan bir şey sallanıyor orada galiba. Zor yollardan geldik. Belli oluyor bak. Bakın. Kirlendi. Ramazan'dan sonra buralara gelip piknik yapmak istiyorum. Güzel olur çünkü. Çok güzel. Güneş vurduğu zaman ayrı bir güzel oluyor buralar.